Fucked and drank all night, acted all alright, had no need to fight tonight, tonight.
Selamlar canlarım, ben Zeus. Bugün sizlerle beraber Totally Accurate Battle Simulator'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> En son biz nerede kalmıştık? Hangi bölümde bir yerde biz bir şeyde kalmıştık? Bir saniye. Buradan ikinci bölümde kalmıştık ve en son bunları aşacaktık. Evet. Tam şu anda yine azılı kovboyların, yine kaktüslerin, yine bilmem neyin, cartın curtun olduğu bir yerdeyiz. Şimdi ee, şu elemanlar çok tehlikeli. Bu lavuklar, bu bilmem neler çok tehlikeli. O yüzden mütevellit. Ee, ben bir adet Reaper salıyorum buraya. Oğlum Reaper'ın parası mı artmış anasını avradını? iki bin lira değil miydi lan o? Neyse. Şuradan şöyle dört tane bundan. Biraz da bundan. Son olarak da en arkaya bir tane de şöyle. Sonra yok bunlar ol ya ha bir tane de şarkıcı tam şöyle şu ortaya. Hadi bakalım. Ver şarkıcı, ver şarkıyı. Oo, bizimkileri deldiler. Oğlum, oğlum bunlar neymiş? Biz bu bölümü geçemeyeceğiz. Bak biz bu bölümü ne yaparsak yapalım, biz bu bölümü eh, biz bölümü imkansız gibi bir şey. Ama benim için imkansız yoktur. Benim için imkansız yoktur. Oraya onlardan koyuyoruz. Berserker koyuyoruz aralara. Şöyle şu şekil. Buralara Berserker'ı atıyoruz. En sonunda ise ee, biliyorsunuz, biliyorsunuz ne koyacağımı az çok biliyorsunuz. Buraya ise şöyle bak. Burası iş yapar gibi. Ya Berserker'lar çok erken düştü ya. İş yapmayacak. Zeus'u da öldürecekler tam şu anda. Evet, Zeus da öl Yo, ölmedi aslan kardeşim. Oğlum yıkılmam lan, beni öldüremezsiniz lan. Yok ölmem. Yıkılmam. Ayaktayım. Öldük anasını avradını ya. Bu böyle olacak iş değil. Aslında böyle olacak iş. Dur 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 dur. Bu böyle olacak iş. Bunun başka yolu yok. Bunun başka hiçbir yolu yok. Ama biraz daha öne kurulmalıyız bana kalırsa. Şöyle yapmalıyız. Zeus'u tam şuraya bırakmalıyız. Birer asker buraya bırakmalıyız. Berserker'a gelip şuraya şöyle Berserker bırakmalıyız. Şöyle şu şekil eşit bir dağılım. Simetriye acayip önem veririm. Evet, evet, evet. Lan! Lan şunları öldüremedik anasını avradını ya.
Şunları var ya, şu makineleri bir yıksak gerisi kolay da Zeus seni bunlar yerden kaldırmazlar be oğlum. Bunlar şöyle yapacağız. Direkt yanlarından başlatacağız. Şöyle. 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 Evet. Atlayın oğlum. Hadi daha yakınsınız bu sefer. Hadi. Ya. Aha biri gitti. Abi Zeus mermilerden sıyrılamıyor ki oğlum. Şimşek at lan şuraya. Oğlum bu şeyin bir sınırı yok mu? Bu durdurulamıyor mu? Bu ne böyle ya? Berserkerlar güzel iş yapıyor. Bana kalırsa Berserkerları tam bunların yanına koymak daha mantıklı gibi. Hep bir pozisyon arkaya bırakmıştım. Evet, birisi gitti. Hadi. Ya yine kaldırmayacaklar ki yerden. Yok, yine kaldırmazlar. Bu maçın böyle gideceği bir yer yok. Şunu siliyoruz, bunu siliyoruz, bunları siliyoruz. Dur, şöyle yapıyoruz. Buradakiler tam böyle kalıyor. Şuradakiler şöyle kalıyor. Tam şuradan salıyoruz. Şuradan. Aynı bu şekil. Hadi oğlum. Olmadı. Bir şey olmadı. Yok, bir şey hiç iyi olmadı hem de bir şey az öncekinden daha kötü oldu. Şunlar galiba saldıramadı. Bunları küçücük geriye çeksek ne olur? Şöyle yapsak. Ya yok, dur. Direkt şeyi bitiriyoruz biz. Şunları bitiriyoruz. Bunların da atılması gerekiyor şöyle. Evet. Evet. Oğlum öldünüz mü direkt? Birisi yine yerli... Ya abi böyle... Yok, buraya Zeus'tan daha güçlü bir şeyler koymak lazım. Buraya Berserker ordusu yığmak lazım. Buraya harbiden böyle bir şey yapmak lazım. Şöyle deneyelim. Hadi Berserkerlar. Evet. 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 Helal lan size. Hadi kazandık hadi. Hadi öldürdünüz kaktüsleri hadi. Victory. Kazandık. Kazandık. Oh be. Vallahi ya, Zeus'un çünkü gram işlevi yoktu. Kaktüsten attığı şimşekler çekmiyor. Sekmiyor. Çekmiyor ne lan? Sekmiyor. Bir nevi kalkan gibi içine emiyor. Hatta nasıl diyeyim? Neydi lan onun adı? Unuttum. Neyse boş verin. Biz geçtik ya. Bu önemli. Şimdi bak buraya işte bak bu seken kısımlara, bu engelleyen herhangi bir şey olmayan kısımlara Zeus'u şöyle at geç. Bak izle beni, izle beni bak. Bak of ne güzel atıyorum elektriği. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Şuna da at bir tane, ona da at bir tane. Diğer Zeus sıkıntıda ama.
Hadi oğlum. İşte bu. Zeus'lar deldi geçti. Bak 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 bak. Ulan sizin var ya sizin. Ulan sizin şeyinize kurban, şeyinize neyse. Burada yine kaktüsler, Allah'ım yarabbim. Kaktüslerden sıkılmaya başladım. Buraya iki Reaper salıyorum. Gerisini. Oo, bu ne lan? Oğlum Reaper'ları deler lan bunlar. Ama şöyle bir taktik yaparsak bence delemezler. Bana kalırsa. Hadi bakalım. Evet. Hadi Reaper'lar. Öldü. G G easy. Abi şu oyun gerçekten varsa tanrısı olarak da beni yazın diyormuşum. Aha attılar geldi yine anasını avradını ya. Oo, paramız bayağı var bu sefer. Abi direkt üçünü at geç, ne düşünüyorsun ki? Bu Reaper'lar çok güçlü. Bu Reaper'lar ezer geçer direkt. Evet bakıyoruz. Oğlum Reaper'lar nereye gitti? Bir saniye, Reaper'lar nereye gitti? Bir, bir tane Reaper ölüsü var burada. Burada başka Reaper ölmemiş ki. Nereye gitti oğlum bu Reaper'lar? Aa, şaka mı lan bu oyun? Oyun benim ile taş taş geçiyor man. Neyse dur tekrardan deneyelim. Aynı senaryo aynı şey. Bakalım bu sefer bizim yan Reaper'lara ne olmuş? Aa! Aa oğlum bunların vuruşu direkt yok ediyor ya. Ananı avradını dur o zaman burası karışık. Buraya bir Reaper koyuyoruz. Hatta iki boss'u burada yan yana getiriyoruz. Burada var ya öyle bir oyun oynuyoruz ki burada iki boss'u yan yana getiriyoruz. Önlerine de çapulcu koyuyoruz üç beş tane. Bu iş burada bitiyor. Buraya şöyle şöyle bunlardan koyuyoruz. Daha sonra buraya üç beş tane böyle ayak altında gezecek şeyler koyacağız da. Şöyle shield koyuyoruz. Şöyle bu tarz shield koyuyoruz. Son olarak buraya dört tane berserker koyuyoruz. Şöyle şu şekil. Berserker'ları koyuyoruz. Burası var ya. Oğlum bura çok fena karışacak. Bura çok fena karışacak gibi hissediyorum.
Evet, bura cidden de çok fena karıştı. Reaper'ı öldürdü. Lan Zeus! Alo birader. Lan ata vurma. Hay salak herif. Bak bağladı bir de Zeus'u bak. Bak Zeus'u bağladı. Kalk oğlum ya hadi. Yapma be oğlum. Yapma be oğlum. Şu at sıkıntı çıkardı ya. Bizim bu atı öldürmemiz gerekiyor. O zaman çok farklı değil de biraz farklı bir şey deniyoruz. Zeus'u biraz arkaya koyuyoruz. Çünkü bu at Zeus'a gidiyor dümdüz. Aynen. Bak yine Zeus'a bulaştı bak. Zeus ona gitme Zeus. Zeus ona gitme Zeus. Ha ha ha. Hadi lan Reaper. Tut lan Reaper. Vur Zeus. Zeus vur artık. Evet. Abi bunların üç vuruşuna öldü Zeus. Bu ne? Bu ne lan? Abi şu sırayı yok etsene komple sen bir buraya. Yok, bu Zeus'lu olabilecek bir iş değil. Bunlar hmm. Ama yanlış oyun tarzı oynadık gibime geldi şu an. Çok yanlış oyun tarzı oynadık, direkt kaybettik. Bunları çok arkadan bıraktık. Bunları şöyle bırakacağız. Tam böyle bırakacağız. Evet. Şu an biraz daha doğru. Evet. Tutun oğlum onu. Evet, tutun. Hadi oğlum, az kaldı, yetiştiniz. Şu arkadaki, aha, vampirlerimiz de yaşıyor da. Hadi son bir. İşte bu be. Ananı avradını lan. Başardık be, bunu da yendik. Oh, ne yorucu bir şey çıktın lan sen. on bir bin. O tehlikeli bir şey. Oo abi tehlikeli çok büyük şey var ya. Buraya var ya iki Reaper'ı at, önden salıyoruz. Arkayı Berserker'larla donatıyoruz. Bu şekilde donatıyoruz arkayı Berserker'larla. Hadi bakalım. Çoğunluk mu daha güçlü? Evet, çoğunluk daha güçlü. Bir tane top gitti. İkinci top gidiyor. İkinci top gitti. Üçüncü top gidiyor. Berserker'lar üçüncü topu yedi sayılır. Üçü de yediler. Dörde gidiyorlar tam şu anda. Reaper'lar güzel hasar tanklıyor abi ya. Ve bunu da kazandık. Bu bölümü de geçtik. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.